Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Bugün yanımda Ayberk, Ekin, Murakoz, bir de Taha var. Nasılsınız?
İyiyiz.
Ayberk, Ayberk, Ayberk al.
Bugün Runner vs Zentornos oynayacağız.
Salaklar.
Bize neden salak diyorlar?
Abi kimdi o? Kadir Yılmaz mıymış? Önümden geçti gitti. Bir de Kadir Yılmaz diye biri var, tanımıyorum.
Benim adım Murat.
Lan adam ikide bir ya.
Aa düştü la.
Murat. Benim adım Fatih.
Oha! Ya özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Beni sektirebilir mi? Oha. Adamın
Senin adın ne?
Büyük hata yaptım.
Abi ya! Ya ayakta kalıyordum var ya.
Beyler bu kadar basit ölünmemeli ya. Beyler bizim takım Noob Taha, Pro Pro Ufuk, Pro Ekin, onların takımında Pro Ayberk, Noob Baturhoz, Noob Yılmaz, Kadir Yılmaz.
E tamam, onlar daha iyi.
Ama parkur daha zor. Runner daha zor.
Parkur daha güzel.
Noob Kadir Yılmaz.
Parkur daha güzel.
Efendim.
Runner ama daha zor.
Seninle arkadaş değiliz şu an ha, haberin olsun da.
Ben ama çok istiyorum.
Anne gel öpeceğim anne.
<laughs>
Anne ama çok tatlısın lütfen. Ya gitsin o Taha.
Arkadaşlar arabaya biniyoruz.
Sevmiyorum ben o Taha. Ya gitsin o Taha terbiyesiz. Ben Ayberk'le kalacağım diyorum, çocuk dinlemiyor mal.
Senin adın ne?
Benim adım mı?
O sonunda abi runner olduk.
Benim adım Hüseyin Bolt. Beyler vuracağım onları, vuracağım, vuracağım. Abi vuracağım. Zentorno'larla gireceğim onlara. Hadi beyler. Siyah araba benim başıma uğraşma.
O zaman ben de diğerini alayım. İki tane vardı. <laughs> Evet, turunculu turunculu.
Diğeri daha güzelmiş.
Daha açık turuncusu var.
Hadi Yılmaz hadi, hadi. He? He, zorlasana he? Hadi. He?
2 saniye sonra parkur bitiyor.
Ekin vallahi var ya benim sayemde.
Daha yeni başladı.
Ekin benim sayemde.
Bu olmasa yapamıyordum.
Havada vurdum.
Sana öyle yap.
Bir de farkındalıkla çarptım. Yani bilerek çarptım sana.
Hadi lan Yılmaz lütfen.
O adamsın.
Hani baktım gidemiyoruz, sana vurdum havada.
Bismillah.
Allah Allah.
Ay.
Allah Allah.
Abi çok, bunlar bizden daha kötü yaptılar.
Ben gidiyorum.
Ya ta giderse left olur oyun.
Hayır olmaz.
Neden?
Ve kazandık. Evet. Bu kadar basit olmamalı.
Boom. Boom kazandık.
Onlara.
Ya Taha neden gidiyorsun? Abi ben noob gibi öldüm ya.
Ya babası şey ya.
Abi de ben birinciyim.
100.000 level. Koysun size.
50 level. Ne yapayım artık?
75 level.
101 level.
88 geldi.
Şu an yalnız benim yarımdan daha fazla.
Hayır. Yarından daha fazla değil.
Bir puan daha fazla.
Yarım yani yarımdan yarım kadar benden daha fazlasın.
Yarısı senden daha fazla işte.
51 puan.
Hadi bu sefer alacağız. İnşallah.
Abi inşallah ben
Taktik hayatta kalmak.
Vallahi mi ya?
taktik öldürmek.
Bence araba burada çok kolay.
Efendim?
Ben şey almayacağım. Cips yemeyeceğim tatilde.
Neden?
Bilmiyorum, belki yerim, bilmiyorum şu an.
Koşun. Biri ters dönmüş.
Şu an arkadan
Ta koş, ta koş. Ölüyordum.
Aklıma çok güzel bir şey geldi. Onu yapacağım.
Abi adama bak, Ta'yı aldı. Ama Ta ölmedi.
Ya bu çık.
Herkes herkes bu gökteki adını söyleyebilir mi?
Ekin bitirdi.
Ben Ufuk Gaming HD.
Abi ben sinir oluyorum.
Ufuk, evet.
Gaming HD.
Birisi ben şey yap.
Tamam.
Benim kanalımın ismi TR Oyuncu Alvara.
Yok, gerçek adınızı söyleyin.
Benimki TR oyun.
Ekin.
Hay Allah'ım yarabbim kaçın.
Allah. Bitirdim.
Ekin beni de bekle ne olur. Beni de bekle.
Seni almaya geleceğim bebek.
Ben bitirdim ki.
Tamam, seni bekliyorum hadi.
Geliyorum.
Hadi ama.
Geldim.
Tamam hadi gidiyorum ben.
Biz kaçacağız.
Beni bekle, ben de yanına ya da ben arkana mı otursam? Ya da yok ya.
Vay, aha.
Yok yok, ben buna bineceğim. Ayrı ayrı takılırsak daha iyi olur.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Kaç kaç.
Hadi lan.
Bam!
Ha.
Ta öldü mü?
Ölmedim, ölmedim. Kurtarın, kurtarın.
Aşağıda mısın?
Evet, ölüyorum.
Kurtarıyorum. Kurtaramadım.
Beynimi ezdi.
Kurtaramadım.
Kurtardın.
Nasıl ya?
Biri kurtardı.
Nasıl?
Evet.
Biz nasıl olduk?
Bitti.
Yok, Kadir var.
Hayır. Ayberk var.
Ayberk var.
Aa, Taha.
Dın dın dın.
Ben seni merkeze bırakacağım.
Ha, oradan kendime bir tane bir şey mi alayım?
İstediğin bir şey al.
Burada kesin. Kesin bu.
İn.
Atla.
<laughs> Ta diye atladı.
<laughs> Yere yapıştım.
Abi 10 saniye, 9 saniye.
Biz kazanırız ki.
Yetişebilirim. Hadi.
Nasıl yani?
Biz kazanırız. Nerede abi? En son nerede gözüktü?
Kanka daha 3 daha var. Da nerede bu ya?
Ya haritada yerim gözükecek. 3 tane basırt var.
Aa, gördüm gördüm.
Burada.
Görmedim ama
Burada burada burada.
Aha arkamdayım.
Ata!
Saygılar.
Aldım ki onu, pervanemle öldürdüm.
Oo, gördüm.
3 buzzard.
Abi Runner'da var ya.
Abi Taha'yı çok güzel kurtardım.
Ama Zentorno'ların hepsinde kazansak yetiyor.
Veya pro demiştim size, hatırlatıyorum tekrardan. Ben.
Adı neydi?
Neden?
Taha aşağıdaki çok güzel kurtardım. Şeydeydi bak.
Aynen.
Aynen aynen gördüm.
Kafasının üstündeydi araba.
Patlıyordum.
Yok sen patlamazdın.
Arkadaşlar bu videoya dislike vermenizi istiyorum çünkü Ayberk bizim takımdan değil. Kardeşim bizim takımdan değil.
Düşünsene 1 milyon dislike. O kadar kişinin izlediğine şükrediyorum.
Gelsin. Gelsin. 1 milyon dislike gelsin beyler. Bak şimdi dislike atarlar. Ayberk bizim takımdan olmadığı için dislike, like istiyorum aslında. Like istiyorum. Ama Ufuk da bizim takımda. O, ikinci kardeşim de burada. O yüzden like at. Like at.
O kız like like like.
Like, like. Look it. Size sonunda koyacağım. Look it. O kadar araba benim başına uğraşma çocuk.
Ha ben onu almıyordum ki, ben bunu alıyordum.
Atacaksanız hiç atmayın daha iyi.
Şöyle. Oh!
Abi Albert'te lag var. Albert'te lag var.
Hayır, Murokoz'da o.
Yo, ben ilerlemedim.
Batıkos!
Hayır ilerledim ben de. İlerledim ben de.
Ben ilerlemedim.
İlerledin.
Oh yeah. Kurtulacaktık be.
Abi çabuk tutun ha.
Ben gaza geldim, gidiyorum. Ya beni ittiriyorsun.
Olmuyor böyle.
Oğlum sırf bana atıyor.
Abi beni düşürürsen.
Yılmaz Kadir'e. Sırf bana oynuyor.
Yalnız Yılmaz Kadir ölmedi mi?
Düş düş.
Aa, ölmemiş.
Evet, ben birisinden.
Kimse ölmedi de.
Abi off the radar mı? Aha dur. Gördüm. <gasps> Şerefsiz.
Za. Taklaya gel.
Allahu Ekber.
Abi havada vurduk.
Oynamayacağım abi, yemin ederim.
Oy koş koş koş. Oh.
Ekin asist yaptım, havada vurduk.
Ufuk!
<laughs> Havada çarptık. Bak sen ona vurdun, o senin ön kaputundayken ben vurdum. <laughs>
Yılmaz Kadir Yılmaz. Şu sana girsin olmaz.
Oy oy oy.
Oh! Adamı sıyırdım sıyırdım var ya, sıyırdım sıyırdım.
Oy oy oy. Oy.
Oğlum o kim lan böyle karı gibi gülen?
Tövbe. Ben gülmüyorum.
Hey, hey, hey diye böyle.
Murakos.
Hadi koçum. Hadi. Hadi Batıkos. Hadi koç.
Hadi abi.
Git git git, çabuk git. Batukoz git. Tamam.
Oh.
Ama ben değilim.
Sen Sen kime noob muamelesi yapıyorsun?
Allah Kardeş burada pro var, pro pro. Nuplu annesini geçtim ben kardeş. Ergenlik çağı gibi geçtim anasını.
Noklar Vadisi.
Başrolde Alberk.
Oh!
<laughs>
Yönetmen Ufuk falan diyormuş şimdi.
I am the one, the one, the next.
Yönetmen olmak daha iyi.
Başrolde Ayberk geliyor.
<laughs>
Usas.
Ekin bana rampa yap. Arabanın önünden uçayım.
Yılmaz ne yapıyorsun lan sen?
Gel. Gel bana çarp. Gel gel gel, ben arabayı tutuyorum.
Yılmaz ne yapıyorsun?
Taşında tuttu. I am the one, the one, the next.
Bekle.
Ben de rampa.
Ne bu?
Geliyor geliyor geliyor. <laughs> This is Sparta.
O nasıl bir yalnız rampalık?
Atla atla.
Ya hadi Yılmaz ya.
Boom.
Çok bekliyorum.
Takla atarsın.
Ya anca bak, anca bak, anca.
Bam! Kafasına vurduk. Kafasına vurdum.
Nasıl sıkıştırdık?
Evet, ortada sıkıştırdık. Dış.
Sana bilir dedim.
Adam ya, adam nasıl sıkıştırdık ama.
Round winner.
Dış diye vurduk ya.
Abi var ya, Ufuk'u ortada sıkıştırdık adamı.
Bir de ben adamı havada vurmuştum, hatırladın mı?
Abi video efsane.
Bak sen adamı havaya doğru attın, ben havada vurdum. <laughs> Böyle rampa gibi havaya attın, o havada dönerken havada vurdum Zentorno'yla. Bildiğin öldü yani.
Yapacağız.
Oradan aşağı düştü.
Tam bitirmiştim biliyorsunuz ki. Yine bitireceğim.
Yalnız geçen tur Ufuk'a çok teşekkür ediyorum ya.
Hocam bu ne zaman bitiyor?
Tam ölüyordu. Birkaç round sonra, birkaç round sonra.
Altındayken.
Ya lütfen bak, flare gunları ben bir alayım çünkü siz ölüyorsunuz, ben ölmüyorum.
Of be.
Evet.
Lütfen.
Benim aklıma çok güzel bir şey geldi, onu yapacağım.
O sonuncusu değil mi onun?
İlk ölüyormuş. İlk ölüyormuş.
Tamam ben dur arkadaki bir taneyi alacağım.
Abi ben
Ya da
Kim çarptı bana?
Ben değil.
dın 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 dın.
Ben nasıl çarpacağım ki bana zaten?
Çarpabilirim.
Çarpmadın mı?
Ölmedim ki ben.
What?
abi az kalsın ölüyordum.
Abi ben oyunun içinde öldürmedi mi?
Ekin koş.
Bak Alberk, ay Murakoz bekliyor.
Batukon!
Oraya gittim.
Batukon mu öldürdü beni? Yo, ben kendim atladım.
Hayır, ben de birazcık
Neyse arkadaşlar, heyecan yaptım zaten, ayağım da bu uyuştu, o yüzden bir şey yapamadım. Siz bu izlerken ben de 2 dakika AFK.
Bir tek ben mi kaldım?
Hayır, ben de varım. Oy. Yalnız nasıl yapıyorsun onu?
Söylerim sonra.
Style'dan mı?
Evet, en aşağıdaki.
Ne lan?
Yo. O başka bir şey. Ha, buldum.
Vurdum. Hatta kalktı.
Ah be! Geri atıyordum taklayı.
Abi Taha var, Taha var.
Ta yaparsın. Ta dur. Koş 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 koş. Koş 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 koş. İleri takla.
İşte bu.
Abi ileri takla atacaktın. İleriye takla atacaktın.
Ayberk aldı. Ayberk helal.
Aldım.
Ama gene de şu an öndeyiz.
Ayberk kaç kişi aldı?
Abi aynen bir ant daha öndeyiz.
Birinciyim.
4
Ayberk kaç kişi aldı?
Şu an dip
Ona göre arkadaşlar.
1 1.
çekiyorum.
Ama ben az kalsın bitiriyordum ya.
Hatta 0. Pardon 1.
Şu an Ayberk var ya, kardeşim seni destekledi. Bir dakika.
Sizce bizim takım kaç kişi öldürebilecek?
Abi 3 kişi öldürebilir bizim takım. Bu turda 3 kişi öldüreceğiz.
Bu turda 3 kişi vuracağız.
Ben de proyum.
Vuracağız, kıracağız.
Ekin, benim burada siyah bir tane araba var, onu sen al.
Bu arada ben de proyum ha.
Ya arkadaşlar biraz üzgünüm. Karneme yine çok bir puanla takdiri kaçırmışım. Abi ben böyle olunca gıcık kapıyorum ya.
Ben iki tane şey kapmadım.
Sizde de harita yok mu? Bende harita kayboldu.
Bende de.
Bende de yok.
Benimki
Oyun bence lag'a girdi. Oyun lag'a girdi.
Beyler herkes bir şeye bassın.
Abi options'ta ha geldi geldi.
Geldi.
Abi hadi mal mal beklemeyin orada.
Biz mal mal beklemiyoruz. Siz ağır ağır gidiyorsunuz.
Ne yapalım, mal mal gibi bekleyelim.
Ben zaten hemen gidiyorum.
Abi video çekiyoruz burada.
Tamam.
Mal mal mı bekleyeceksiniz videoda?
Ne oldu lan?
Bak emeğe saygı yok işte.
Onlarda hiçbir şey saygı yok. Emeğe mi? <laughs>
Of Ayberk yalnız.
Oğlum çok komik düştü.
Nasıl? Kim o?
<laughs> Uçtu lan.
Kim o? Oha çocuğa bak.
Abi ya tek kaldın işte, yürü.
Ben bazıt alacağım. Ben internetten bazıt alacağım.
Abi çok komik lan. Öyle bir şey olmuyor ki.
İnternetten bazıt yapabilirsin.
Alamıyorsun bu arada.
Almaya çalışıyorum. Bir de alıyorum sizi, hepinizi trollüyormuşum.
Trolleyemezsin ki, bir yere çağıramazsın.
İntihar edeyim mi? Ten ten ten.
Abi hadi ya.
Sağa sık sağa.
Yalnız bende şey kalmadı.
Arabam yanıyor.
Geç kaldı.
Ya var ya.
Ben Ekin'e yardım ederken
Adamı öldürüyordum. Daha doğru.
Yardım yardım yardım.
Geliyorum geliyorum.
ben atladım, ta sen atlama.
Tamam bence arabayı bana ver oğlum.
Batu ilerliyor.
Bence arabayı bana ver.
Yok dur.
Sen benim yanıma gel.
Aklıma fikir geldi dur. Bak sen bir bin. Aklıma fikir geldi.
Ya abi yok yok olmuyor.
Aynen abi.
Bekle bir sen bin bak aklıma cidden.
Ya abi çıkamıyorsun Zentorno'ların oraya.
Üstünden çıkamaz mıyız?
Takla takla.
Çıkamayız ya.
Bekle dur.
Abi adam bitiriyor.
Bineyim.
Hadi hızlı. Kusura bakma. Yapmam lazım. Seni almaya geleceğim daha sonra.
Tamam ben zaten kendim de ilerlerim biraz.
Takla takla.
Takla takla.
Abi.
Takla takla aşağıya doğru takla. Takla takla. Ben onu anladım zaten. Ben onu anladım.
Acil ölürüm.
Takla takla.
Abi en başta Ayberk'in uçması çok güzel.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna